Merhaba sevgili anneler. Bugün size Munchkin'in Miracle bardağını anlatmak istedim. Buraya mağazamıza ziyarete gelen annelere bunu genellikle anlatmaya gayret ediyorum. Ürünün hem anne hem de bebek açısından bir takım rahatlıkları var. Ve bu bebeğin gelişimini destekleyen bir ürün. Bir tanesi 6 aylıktan itibaren kullanılan Munchkin'in mucizevi su bardağı. Diğeri ise 12. aydan itibaren kullanılan. İkisinin yapı olarak tek farkı tutuş biçimleri. Niye o şekilde bir farkı var? 6. aydan itibaren bebekler küçük şeyleri o küçücük elleriyle tutmaya çalışıyorlar ve işte hatta tutup <clears throat> bırakmamaya çalışıyorlar. Tuttukları şeyi de ağızlarına götürmeleri çok büyük ihtimal oluyor. Sonrasında 12. aydan itibaren normal bardak formunda kalın bir şey tutmaya başlıyorlar. Eğitimleri gereği, gelişimleri gereği bu şekilde oluyor çünkü. Bunun farkı ise şu sevgili anneler. Munchkin bize şöyle bir bardak tasarlamış. Bu bardağın bakın şurasında şöyle göstereceğim. Bir sürü deliği var. Görüyor musunuz delikleri şurada? Bu delikler sayesinde çocuk bu ürünü normal bardak gibi tutup, şunu da göstereyim. Normal bardak gibi tutup içebiliyor. Bu şekilde diye. O içerken bunun normal bardak olup olmadığını anlayamıyor zaten. Ama o delikler sayesinde o herhangi bir fark hissetmeden içiyor. Bizim için güzel olan tarafıysa böyle de yapsa, şöyle de yapsa, fırlatıp da atsa bu ürün su kaçırmıyor. Bence önemli bir özellik. Neden? Biliyorsunuz o dönemde bebeklerimiz, çocuklarımız elindeki şeyleri fırlatmayı seviyorlar. Tabii bir bardak suyun ahşap bir zemine fırlatıldığını <laughs> düşünürseniz o da o kadar iş yükünün arasında zor oluyor gerçekten. Gece uyurken biz hala oğlumda onu kullanıyoruz. Çünkü gece farkında da olmuyorlar. Başucunda duruyor bardağı, suyunu içiyor, sonra bırakıyor. Cam olsa veya plastik olsa yerlere dökülebilir. Ama ağzı kapalı bir formda ve bu mucize bardak olduğu için herhangi bir şekilde yerlere de dökülmüyor su. Bunu yolculukta çok rahat kullanabiliyorsunuz. Ben her yere taşıdım açıkçası. Yani Munchkin buna miracle demiş ama boşuna dememiş bence. <laughs> Artı kirlendiği zaman bulaşık makinesinde yıkayabiliyorsunuz. Tabii gelişimine uygun olarak hani 6. ayda bu, 12. ayda bu şeklinde. Bakın mililitreleri de onu düşünerek yapılmış zaten. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Rengarenk alabilirsiniz. Hatta Şu dış tarafı, yani dudağa değen tarafının kirlenmemesi için Munchkin kapak da yapmış. Ayrıca bulunan bir ürün. Onu da alabilirsiniz. Ben eğer hayatını kolaylaştırmak isteyen annelere ulaşabilirsem diye bu videoyu çekmek istedim. Mağazamıza bekliyoruz. Munchkin'in bütün ürünleri var hemen hemen. Görüşmek dileğiyle.